İki ayda ortaya saçılan videolar, mafya lideri, pislik, organize suç örgütü, çete lideri dedikleri bir kişiyle, Sedat Peker'le kurdukları ilişkilerin tümü bizzat Sedat Peker tarafından dile getiriliyor.
Zeyno.
Bütün devlet erkanı açıklama yapmak için sıraya giriyor. Devletin nasıl mafyalaştığının, mafyanın nasıl devletleşmek istediğinin kanıtlarını bir bir çürütemiyorlar. Hiçbir yanıt veremiyorlar. Ve buna karşı çıkan, mafyanın iktidar olmasını istemeyen, devletin mafyalaşmasını istemeyen insanların yapmak istedikleri basın açıklaması mafyaya teslim olmuş polisler tarafından engelleniyor. Sesimiz duyulmasını istiyorlar. Yargıya diz çöktürmüşler. Medyayı ele geçirmişler. Bütün bürokrasiyi çetenin elemanı kılan bir iktidar sesimizi kısacağını düşünüyorsa çok yanılıyor. Recep Tayyip Erdoğan, sen de oradan aşağı ineceksin. Hepiniz yargılanacaksınız.